Saadet Partisi'nin İzmir İl Divan toplantısında partililerle bir araya gelen Konya Milletvekili Abdülkadir Karaduman, burada yaptığı konuşmada iktidarın ekonomi politikasını eleştirerek biz faizin düşürülmesini değil, faizin kökten kaldırılmasını istiyoruz ifadelerini kullandı.
Bakın geçtiğimiz yıl yüz seksen milyar lira para bütçeden faize verdiler. iki bin yirmi iki yılı bütçesi komisyondan geçti. Aralık ayı içerisinde genel kurulda görüşülecek. iki yüz kırk milyar lira para devletin kasasından faizci tefecilere aktarılacak, onu görüşeceğiz. Dile kolay iki yüz kırk milyar lira. Bakın biz burada bir saat toplantı yaptığımızda bu bir saatin neticesinde, bir saatin neticesinde ülkemizin kaynaklarından üç milyon dolar para faize aktarılmış olacak. Şimdi gelmişler faiz baz noktasında yüzde on beşten yüzde ona düşürüyorlar ve diyorlar ki yahu siz faizin düşürülmesine karşı mı geliyorsunuz diyorlar. Bak ne güzel biz faizle mücadele ediyoruz. Faiz oranlarını düşürüyoruz. E bak Saadet Partililer de bizim faiz oranlarını düşürmemize karşı çıkıyor. Bak sen şu işe. Biz bu ülkede faiz oranlarının düşürülmesini değil, faizin kökünün kazınmasını istiyoruz.
Karaduman, ekonomi ve üretime dair yaptığı konuşmasında ayrıca ülkede özelleştirme adımlarına da dikkat çekerek özelleştirme politikalarıyla Türkiye'nin beli kırılmıştır şeklinde konuştu.
Özellikle özelleştirme politikaları. Bakın bin dokuz yüz seksen altı yılından iki bin dört yılına kadar yapılan özelleştirmelerin toplam tutarı sekiz milyar dolardır. Son on dört yılda yapılan özelleştirmelerin toplam tutarı altmış iki milyar doları geçmiştir. altmış iki milyar doları geçmiş. Ülkede katma değer sağlayacak bütün fabrikalarımız haraç, mezat, peşkeş çekilmiş. Üretime dayalı bütün altyapımız ortadan kaldırılmış. Sem amca tütün ekmeyeceksin demiş, siz tütünü yasaklamışsınız. Sem amca şeker pancarı ekmeyeceksiniz demiş, siz şeker fabrikalarını özelleştirmişsiniz. Hasılı Türkiye'de özellikle özelleştirme politikalarıyla Türkiye'nin beli kırılmıştır. Bakın.